Yaklaşık 100 yıldan beri kendi kavramlarımızla düşünemiyorduk. Batılı ideolojiler ve kavramlar hem hayatımızı, hem topraklarımızı, hem de zihnimizi ve fikir dünyamızı işgal etmişti. Batı'nın kendi sorunlarına bile çözüm bulamayan bu ideolojilerle biz kendi sorunlarımızı çözmeye çalıştık. Bu ideolojiler ve zihin bulandıran felsefi akımlardan biri de deizmdir. Deizm Latince'de tanrı anlamındaki Deus sözcüğünden türetilerek önce ateizme, tanrı tanımazlığa karşı tanrıcılık anlamında kullanılmıştır. Deizm Osmanlı çevirilerinde ilahiye ifadesiyle kullanılıyordu. Deizm Tanrı'ya inanmakla birlikte belli bir dinin doğmasını, ilkelerini benimseyen, Tanrı'nın evini yarattıktan sonra onu kendi yasasına göre ilerlemek üzere kendi başına bıraktığını ileri süren akımdır. Her türlü vahyi, ilhamı ve dolayısıyla vahyin bildirdiği Allah'ı, dini, takdiri inkar ederek sadece akılla idrak edilen bir Allah'ın varlığını kabul eden anlayıştır. Bu anlayış peygambere ve dine ihtiyaç olmadığını ileri sürer. Siyonistler kendi çıkarlarına göre dinleri tahrip eder. Yahudi Siyonistlerin dünyayı kendi istekleri doğrultusunda yönetebilmek için dinlerin yasak kıldığı faiz, kumar, alkol, zina ve adam öldürmek gibi yasakları tüm dünyada meşrulaştırmaları gerekiyordu. Kendi dinlerindeki Tevrat'ı bile kendi çıkarları doğrultusunda değiştirdiler. Tevrat'ta faiz haramdır. Ancak Yahudi Siyonistler faiz Yahudi olanlara uygulanırsa haramdır. Aksi halde bir sakınca yoktur derler. Eğer kendi dinlerinde Tevrat'ta faizin yasak kılınışına bir çıkar yol bulmayıp faizi kullanmasalardı bugün devletleri yönetebilecek maddi güce erişemezlerdi. Eğer Tevrat'ta adam öldürmenin yasak olmasına Yahudilerin öldürülmesi yasaktır, Yahudi olmayanların öldürülmesinde bir sakınca yoktur diye bir saçmalığı öne sürmeselerdi, Filistinli insanları katlederek topraklarını işgal edemezlerdi. Bunu sadece kendi dinlerinde uygulamadılar. Hristiyanlık ve birçok dinde de uyguladılar. İslam'da bunu uygulamak için öncelikle Osmanlı'nın yıkılıp hilafetin kaldırılması ilk adımdır. Daha sonrasında ahlaki ve manevi yapıyı çökertecek filmleri sinema salonlarında bizlere izlettiler. Dizi ve filmler zihinleri yıkamak için çok önemli bir silahtır. Dizi ve film karakterlerine imrenen insanlar onların kılık kıyafetinden tutun yediği içtiği yemeğe kadar özenirler. Bir süre sonra dizi ve filmlerde gördüğünüz karakterleri sokaklarda görmeye başlarsınız. Çünkü Siyonistler ne yemenizi, ne içmenizi, nasıl giyinmenizi ve nasıl davranmanızı istiyorsa izlediğimiz filmlerle, okuduğumuz kitaplarla ve bize dayatılan eğitimle bunları empoze ettiler. Biz de kendi irademizle karar verdiğimizi sanırız. Size dayatılanlar arasında seçim yapmak özgürlük değildir. Geçmişte ve günümüzde dizi ve filmlere baktığımızda aile yapısını bozduklarını ve ahlaki yapıyı çökerttiklerini görüyoruz. Kitaplar konusunda da geçmişe baktığımızda Batı'ya özendiren, medeniyetin Batı olduğunu öne süren, kısaca Batı'yı benimseyen kitaplar yasak değilken Batı'yı benimsemeyen kitapların yasak olduğunu görüyoruz.
Bizim yüzümüzün batıya çevrilmesini istediler. Çünkü batıda çoktan istekleri ve çıkarları doğrultusunda bir düzen kurmuşlardı bile. Deizm terimi ilk defa 16. yüzyılda İngiltere'de ileri sürülmüştür. Tanrı evreni yaratmıştır ve her şeyi kendi haline bırakmıştır. Vahiy, peygamber, kitap, papaz düzmece şeylerdir. Ünlü Fransız düşünürleri Voltaire ve Rousseau birer deisttir. Voltaire'e göre Tanrı düşüncesinden başka her şey saçmadır. İsa adlı bir Yahudiye ne lüzum var? Rousseau'ya göre din yüksek bir varlığın bize verdiği dinsel bir duygudan ibarettir. Yeter ki tapınma biçimleri, kuralları, din adamları gibi gereksiz şeyler onu bozmasın. Yani herkese bir görev verilecek ve herkes dinine uygun olduğu düşüncesiyle o görevi severek yapacak. Aksi halde insanlara dinine uygun olmayan şeyi zorla bile dayatamazsın. Bunlar da önce kendi çıkarlarını dine uygun hale getirdiler. İnsanın fıtratında yaratıcı inancı vardır. O yüzden dine ihtiyaç duyar. Daha önce ateizmle denediler. Ancak bunca yaratılan şeye rağmen bir yaratıcı yoktur demek akla mantığa uymadığından yaratıcı vardır diyelim. Ancak bir din ve dinin kuralları yoktur diyelim. Böylelikle o kuralları oluşturmak bize kalır dediler. Dünyada diğer dinler üzerinde başarılı oldular diyebiliriz. Söz konusu bize gelince kurdukları birçok proje ile zihinlerimizi işgal edip istedikleri ideolojiyi bizlere empoze ediyorlar. Ama artık değişen bir şey var. Bizlere dayatılanlar arasında seçim yapmanın özgürlük olmadığını fark ettik ve artık özgürlük için mücadele etme ruhuna sahibiz.